Burada bulunuş nedenim e, bu yerel hayvan koruma görevlisi eğitimini yaklaşık iki bin altı yılından beri e, sekiz yıldır veriyorum. E, ve bunun hem eğiticisi hem koordinasyonu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde görev yaptığım süre içinde bunu üstlendim. E, bu eğitimimizi değişik ilçelerde, İstanbul'un hemen hemen her ilçesinde e, lokal olarak da verdik. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak da genel olarak da verdim. Ayrıca e, serbest klinisyen olarak da görev yaptım. E, işte küçük hayvan kliniği yaptı, e, kliniğinde de görevim oldu ve kendi kliniğim de vardı. E, değerli arkadaşlar, ben e, kısaca neden böyle bir eğitim gereği söz konusu ona e, değinmek istiyorum. Böyle bir eğitim geç, yani iki bin dört yılında Hayvanları Koruma Kanunu çıktı. Bu kanun çıkana kadar bu tür eğitimler yoktu. Ve e, insanlarımız hayvan severken geleneksel, yani e, hani alaylı diyelim, mektepli değil de alaylı olarak hayvan seviliyordu. Hayvan sevmek elbette illa e, okula mı gitmek gerekir, eğitim mi almak gerekir ama e, devrimizde artık e, bunun da eğitiminin alınması gerekir. Yani önceden de eğitim gerekiyordu ama eğitim e, çeşitli şekillerde gerçekleşiyordu. E, birilerinden görme, işte e, hayvan seven insanların paylaşımlarından oluşuyordu. Artık bunun böyle ortamlarda, böyle platformlar oluşturularak e, verilmesi zorunluluğu ortaya çıktı ve yasada beş bin yüz doksan dokuz sayılı iki bin dört yılında e, çıkan yasada bunu zorunlu hale getirdi. Yani yerel hayvan koruma görevlisi eğitimi demek, e, sokaktaki özellikle kedi ve köpeklerin mevzuatta göreceğiz. Bu anlattıklarımı da ondan düşeceğim arkadaşlar. Sizlerin vaktinizi almayacağım. Ee, sokakta kedi ve köpekler ağırlıklı olarak bunların bakım ve beslenmesini yapan, üstlenen gönüllü kişilerin eğitim alması gerekiyor. Yani eğitimli kişiler bunu yapmalı. Ama bugün e, Ataşehir Belediyesi gayet güzel bir çalışma yapmış, güzel bir uğraş içine girmiş. Zaten daha önce de Ataşehir Belediyesi ile barınak hijyeni ve diğer hijyenle ilgili eğitimlerimiz, ortak eğitimlerimiz oldu. Bu konuya çevreye e, ve hayvana ilgi duyan ve bunun da gereğini yapmaya çalışan bir belediyemiz. Tabii e, Sayın Başkanımız Battal İlgezdi e, şahsında bunlar gerçekleşiyor ve diğer e, çalışanlar, yöneticilerin desteğiyle. Bu çok güzel bir buluşma arkadaşlar. Orman ve Su İşleri Bakanlığı sizlere resmi bir kimlik verecekler. Siz artık bir anlamda yasal bir e, Statüye kavuşacaksınız. Bu kimlik, e, kimliği alabilmeniz için bu formatın, hocalarımızın da, e, hocamızın da belirttiği gibi bu formatın uygulanması gerekir. Yani bu format uygulansın derken de sizi e, sıkıcı da olsa burada zorla tutacağız e, demek istemiyoruz. Verilen bilgiler gayet değerli. Gerçekten bu tür ortamlar, buluşmalar olmadığında bunları elde edemiyoruz.
Biraz köpeklerin davranışlarına girelim. Yanlış bildiklerimiz, doğru bildiklerimiz ne? Onlara hızlı hızlı bakalım. Çok detaylara girmeden. Biliyorsunuz köpekler kurtlardan evcilleşmiş, kurtlardan ayrışmıştır. Bozkurt denilen türden günümüz köpeği evcilleştirmiş ve davranışları değişmiştir. İlk evcilleştirilen hayvanlardan bir tanesidir kurt. Köpeklerde davranış bundan sonrası eğer gerçekten bu işi yapacaksanız arkadaşlar, yani siz gönüllü olarak buralarda görev alıp ben bilinçli bir şekilde şu işi yap, yapayım, mahallemde öğrendiğim gibi yapmayayım, gene açık konuşuyorum, samimiyetle konuşuyorum, bana kızmayın. Ee, yani geleneksel yöntemlerle yapmayayım, biraz bilinçli yapayım derseniz bunları kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Aksi takdirde yaptığınız şey sadece sizin kendi kafanızda oluşturduğunuz bir yöntem olur, bilgi birikimi olur. Bu da çok faydalı olmaz diye düşünüyorum. Dört metot, dört dönem vardır hayvanların davranışlarının gelişiminde. Bir tanesi neonatal periyot dediğimiz, yani yeni doğan hayvanların e, olduğu dönem. Burası sıfır iki hafta arasını kapsıyor. Genellikle anneye bağımlıdırlar. Pek dışarı çıkmazlar, çıkamazlar zaten, sürünürler. Dokunsal ve kokusal uyaranlara cevap verirler. Çok e, zayıf olarak cevap verirler. Dokunduğunuzda e, belki bir ses çıkartır veya o tarafa doğru hareketlenir. E, yavaş emekleme ve genellikle kafa sallama periyodundadırlar. E, burada bazen ya hasta mı acaba diye bazı insanların yaklaştığını ben gördüm. Yürüme gerçekleşir. Eliminasyon dediğimiz işte idrar yapma, dışkı yapma, bunlar gelişmeye başlar. Yine bu dönemde oyunlar ve kuyruk sallama gelişir arkadaşlar. Sesler çeşitlenir çünkü duyduğu sesleri taklit etmeye başlar. Annesinin seslerini taklit etmeye dönemlerde böyle şöyle bir yanlış inanış vardır. Bunları ben e, pet shop e, sahiplerinde de gördüm, hayvanseverlerde de gördüm, hatta veteriner hekimlerde de gördüm. Bu dönemde çok dışarı çıkarmayıp izole edip efendim hastalık vardır, henüz aşıları e, bitmedi, o yüzden çok dikkatli olmak lazım. Ama böyle yaparsanız davranış problemleri çok daha önemli ileride olacak ve o bahsettiğimiz hastalıklardan daha önemli çözülemeyen hastalıklar ortaya çıkacak.
E, bu dönemde korkuyu ve agresyonu ilk öğreniyor hayvan. O yüzden korkuyu ve agresyonu siz yanlış öğretirseniz ya da öğretmezseniz onlar sürekli olarak bir sorun olarak karşınıza çıkacak ileriki yaşamında. Sosyal davranışlar gelişiyor. Aktivitelerini ko- kendileri koordine ederler. Sizden yavaş yavaş bağımsız olurlar. Bu sosyal davranışlar gerek varsa ortamda diğer yavrularla veya insanlarla iletişim halinde geçerek olabiliyor. Son e, periyot, artık erişkinliğe geçtikleri periyot, buna juvenil periyot diyoruz. Burada da sekizinci aya kadar e, devam ediyor. Temel davranışlar hemen hemen oluşmuştur. Yani bir köpekteki, bir yavrudaki temel davranışlar oluşmuş olur. Şöyle bir farklılık vardır insanlardan farklı olarak. Eğer ortamda yeterince yiyecek varsa dominantlık görülmez. Yani bir hayvan önce ben yiyeceğim demez ya da en çoğunu ben yiyeceğim demez. Yine çiftleşme açısından da öyledir. Yeterli sayıda dişi varsa dominant hayvan tüm dişilerle ben çiftleşeceğim demez. Ee, ama eğer kaynaklar kısıtlıysa önce dominant hayvan yer, önce dominant hayvan çiftleşir. Daha sonra varsa diğer erkekler ve diğer dişiler bunları yapar. Derimizin vasıtasıyla ısı değişimi yapıyoruz. Bir süre sonra bizim ısımızla oda ısısı eşit olur. Veya şuraya dokunduğumuzda bir süre sonra ısı sağlamış oluruz. Evaporasyon deriz buna. Hava değişimi, havalandırma deriz buna. Köpeklerde bunu sadece ağzıyla yaparlar ve burnuyla yaparlar. Oradan verdikleri o solukla, görmüşsünüzdür soğuk havalarda böyle buhar tarzında çıkar. Onunla yaparlar. Siz bunu engellerseniz bir süre sonra emin olun o enerji birikimi, enerjisini de dışarıya veremezse bir bomba gibi belli bir süre sonra patlayabilir. Benzetme yapılabilirse. Evet, bazen burada önemli olan şey grup agresyonu görülebilir. Eğer bir grup hayvan bir arada yaşamaya başlamışsa ve o bir dominant veya bir lider hayvanları, dominantla liderlik farklıdır bu arada, onları yönlendiriyorsa şuna çok dikkat etmek lazım. Çevreden gelen diğer gruplara ya da diğer bir bireye grup olarak saldırabilirler. Onlara agresyon gösterebilirler. Özellikle bu noktada dikkatli olmak gerekiyor. Hep aklınızın bir köşesinde bu olmalı. Bunu